Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapacağız ama ne yapacağız? Bugün sizlerle birlikte maçın özetini yapacağız. Hazır mıyız? Başladı. Bakın işte burada top bende. Gidiyorum gidiyorum ve bakın beni görüyorsunuz. Şuradaki sarı kırmızılı, bakın topun başına gerildim. Vurdum, golü attım ve 1-0 öne geçiyoruz Fenerbahçe karşısında. Şimdi bu da bakın işte burada asistim var. Şöyle. Bakın. Gördünüz mü? Hani orada son pası veriyorum ya, bakın. Bana bakın iyi. Gördünüz mü? Hani yeşilliğiyle mücadele ederken en soldaki verdim pası, yanımdaki de golü attı. Ve asistim. Burada da benim ayağımı sakatladılar. Ben de pas verdim. Benim pas verdim de öbürüne pas verdi. Gol oldu bakın. Görüyorsunuz oradan bir uzaktan bir şut ve gol. Ve 3-0 yeniyoruz Fenerbahçe'yi. Neyse o zaman hepimiz 3 puanız ve biz averajla bir averajı var şeyin birinin, Fenerbahçe'nin 2 averajı, bizim de 3 averajımızla 3 averajla lideriz. Konyaspor 3 puan 1 averaj. Sıralamadan gideyim. Galatasaray 3 puan 1 averaj. Galatasaray 3 puan 3 averaj. Fenerbahçe 3 puan 2 averaj. Ha doğru doğru, bu ligimizin 14. haftası söylemişlerdi. Arkadaşlar bizim tabii ki de 33, ay pardon, 34 puanımız var. Fenerbahçe'nin 36. Ondan sonra da Konya'nın da 32 puanı var. Ve işte öyle lideriz. Neyse o zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.